Antika telefonlar çok ilgimi çektiği için programı bu telefonlar ile açmak istedim. Şimdi bunların güzelliğiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Belki bizim çocuklarımız bilmez ama bunlar bizim çocukluğumuzun hatıraları. Araya bu lacivert bavulu da aldım çünkü bu bavula resmen bayıldım. Şimdi de sıra nostaljik saatlerde. Buna da resmen aşık oldum ve hala saat çalışıyor.
Bunlar da askeri dürbün. Küçüğünü denedim, çalışıyor, hem de çok güzel çalışıyor. <laughs> Ona da içim gitti. Bunlar da mumluk, şamdan, çok da güzel bir parça.